Onu üçüncüsü yapabiliriz. Bu kısımdan aldığın zaman biraz dalları.
Büyük ihtimalle atarlar.
Aa, ben göstermeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten ne gram heyecanım var, ne sesim var, ne bir çalım.
Tekrarlarını yapıyordun ya. Soru çözümü.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Matematikten bazen birkaç soru çözüyordum, o da bazen.
Bizim bir yarın hoca kitap aldırdı.
Bu niye bitti?
Hayır. Şunun bir yerini
Hocam bunu yapabilirsiniz. Şimdi bırakmayacaksın.
Nereye için istiyorsunuz? Şurası için mi?
Şöyle biraz daha kıvrımları olsun.
Şuralar hani gelirken.
Ne güzel ki acaba?
Bir de
Ev küçük ya.
Sanatın içindesin.
Bundan sonra ev bile mi yapsam diye düşünüyorum.
Aa, çok güzel olur.
Benim koltukları yeşil.
Çok güzel olur. Benimki genelde mobilyalar kahve tonu. Lamba mı olacak bu?
Hı?
Lamba mı olacak?
En son kestiğini ver bakalım. Kalsın orada. Ben tekrar da bekleyeceksin. İsmim Şazime Hancı, evli üç çocuk annesiyim. Bitlis Tatvan doğumluyum. Doğu Anadolu coğrafyasının kadınıyım. Burada büyüdüm, burada yetiştim. Burada ayaklarımın üzerinde durarak büyük bir mücadele verdim. Var olmayı önce kendime, sonra da çevreme kanıtladım. Bu serüvene ilk olarak kızımın bir ilkokul formunu getirip doldurmasıyla başladım. O forumdan sonra kızımın isteği doğrultusunda eğitim hayatına atıldım ve ilkokuldan üniversiteye doğru bir yolculuk sonucunda El Sanatları bölümü mezunu oldum. Bununla sınırlı kalmadım. Kendimde var olan yetenekleri keşfetmeye başladım. Sanat alanındaki bu yeteneklerimle beraber birçok kurumda usta öğreticilik yapmaya başladım. 3000'in üstünde öğrenci yetiştirdim ve 400'ün üzerinde de istihdam verdim bu öğrencilerimize. Bununla da sınırlı tekrar kalmayarak kendi yeteneklerimi daha iyi yerlere taşıyabilmek için ulusal çaptaki yarışmalara katıldım. Türkiye Birinciliği Oscar Ödülü ve bunun yanında birçok plaket aldım. Ve birçok kadınımıza örnek olma yolunda ilerleyerek kendimle beraber kadınlarımıza öncülük yapmaya başladım. Bir dernek kurdum. Bu derneğin faaliyetlerinde birçok projeye imza attık. Bu projelerimiz gerçekten ses getirdi ve istediğimiz yerlere geldik, ulaştık. Aynı zamanda sanat alanında bölgemizde ilk ve tek olmak üzere Karma Sanat Atölyesi'ni kurdum.
Sanatın evrenselliğini daha fazla yaymak amaçlı Doğu Anadolu bölgesinde birçok insanla sanat faaliyetleri sürdürmeye devam ettik. Ve bu şekilde de işlerimize yoğunluk verdik. Daha fazla büyümek amaçlı kendi sektörümüzde başka başka alanlara da yönelmeye başladık. 4 farklı sektör üzerinde oluşturmuş olduğumuz firmamızda yine bölgemizde tek olmak üzere üretim atölyesi kurduk. Bunlar hem lazer kesim makinesi, hem organizasyon firması, çerçeve atölyesi ve sanat dersleriyle beraber 4 farklı firma oldu. KOSGEB desteğini de alarak sanayi makinesiyle beraber üretimlerimizi hızlandırmaya başladık. Biz bununla sınırlı kalmıyoruz. Kadınlarımıza öncülük olmaya devam ediyoruz ve varlığımızı hem kendimize kanıtlıyoruz hem de çevremizdeki birçok insana kanıtlayarak işte biz varız diyoruz. Yeteneklerimizi keşfetmek en büyük aslında başarımızdır. Bu başarılarımıza bizler eklemeler yapıyoruz. Bunlarla beraber başarılarımızı doruğa ulaştırıyoruz. Hedeflerimizi bitirmiyoruz. Hedeflerimizin üzerine hedef ekliyoruz ve biz de bugün varız diyoruz. Sanat alanında hem kendi yeteneklerimizi keşfederek hem de bu yeteneklerimize daha fazla katkıda bulunmak için kendimiz de kendi alanımızda kendimizi geliştirdik. Bunlar şu şekilde, tabii ki bizim 30'un üzerinde 30-35'e yakın sanat alanında vermiş olduğumuz eğitimlerle gerçekleştirdik. Biz bu alanda önce kendimizi geliştirdik, dışarıda eğitimlerimizi aldık ve bölgemizde bunu da daha fazla insana yaymaya başladık. Bunları şu şekilde kısaca özetlersek filografi, rölyef, bunun yanı sıra kağıtı, el işlemeleri, el nakışları, iğne oyası, boyutlu iğne oyası, tezhip çok fazla olduğu için tabii ki saymakta da zorluk çekiyoruz ama 30-35'e yakın sanat dalında hem eğitmenlik veriyoruz hem de bu alanda yetiştirdiğimiz birçok usta öğreticiye istihdam sağlıyoruz. Sanat alanında kendimizi daha fazla geliştirmek amaçlı birçok alanda bizler de kendimizi yetiştirdik. 30-35'e yakın sanat alanında eğitimler veriyoruz. Bunlar filografi, rölyef, kağıtı, tezhip, boyama, resim, kara kalem, bunun gibi vesaire bir 30-35'e yakın sanat alanında hem geliştirdik hem de birçok usta öğreticimizi burada yön vermiş olduk. Bölgemiz olarak birçok kadın ayakları üzerinde durması için çok fazlasıyla zorluklar çekebilir. Ama engeller ve dinlenme noktaları olabilir. Barikatlar da tırmanmanız için merdiven olabilir. İşte biz de bunu kendimize ilke edinerek yolumuzda ilerledik. Ve şu anda bölgemizde ilk ve tek olan Asar Sanat firmasıyla beraber 4 farklı alanda hizmet sunuyoruz. Hem kendimiz üretiyoruz hem de istihdam alanları oluşturuyoruz. Bazı kadınlarımız belki imkanlar dışında çıkıp çalışamıyorlar. Biz bu kadınlarımıza dahi ulaşabiliyoruz. Kendi imkanlarımız doğrultusunda bu kadınların evlerinde yapabilecekleri iş imkanları sağlayarak ailelerine bütçede katkı sağlamalarına yardımcı da oluyoruz.
Bu şekilde 4 farklı alanda bu sektörlerde hem hizmet sunuyoruz hem de insanlara elimizden geldiği kadar destekte de bulunuyoruz. İş kadının pozisyonuyla gerçekten birçok zorluğu baş gererek geliyoruz ve bugün ayaklarımızın üzerinde dimdik duruyoruz.